Hardal ekşilememiz ve Muğla mutfağında çok özel olan bir teknikle hazırlanır. Ekşileme tekniğiyle hazırlanır. İçerisinde soğanımız var, darı unumuz var. Muğla mutfağı çok zengin gerçekten çünkü birçok kültürü içerisinde barındırıyor. Öyle ki Yörük kültürümüz var, Girit kültürümüz var, Orta Asya'dan gelen, o dönemden kalan yemeklerimiz var. Osmanlı'yı yaşayabiliyoruz bu bölgede. Birçok yerden kültürel anlamda kazanımlar sağlamışız. Bununla birlikte hem Ege ve Akdeniz birleşim noktasında olması nedeniyle de hem Ege kültürünü hem Akdeniz kültürünü, mutfak ürünlerini ve mutfak kültürünü görebiliyoruz. Her ikisini birden çok güzel harmanlamış Muğla mutfağı ve dolayısıyla da oldukça zengin bir kültüre, mutfak kültürüne sahip. Yemek sayımızı yeni yaptığımız bir çalışma sonrasında 500'lere yakın rakamlara ulaşabildiğini söyleyebiliyoruz. Ve dolayısıyla da bu zenginliği aslında hem çeşitleriyle hem de aynı zamanda özellikleriyle, kalitesiyle de ortaya koymaya çalışıyoruz.